Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bugün menümüzde mercimek çorbası var. Mercimek çorbasını bugün biraz daha değişik yapayım dedim. Bir tane patates, bir tane soğan, bir tane havuç, bir su bardağı da mercimekten oluşan bir çorba yaptım. Hepsini rendeledim. Soğana kadar hepsini rendeledim. Güzelce mercimeklerimi de yıkayıp hepsini birlikte kavurdum. Şimdi gördüğünüz gibi hepsini rendeledim yani. Kavurduğunuz zaman arkadaşlar aroması çok güzel artıyor. Çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi ocağa alalım. Biraz zeytinyağı ilavesi yaptım. Biraz da tuz ilavesi yaptım. İyice çevirdim ondan. Biraz bunlar kavrulduktan sonra da içine mercimeğini ilave ettim. Mercimeği de iyice yıkadım. Nişastasını akıttım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kavuruyorum. Her zaman mercimek çorbasını ya da diğer çorbalarda olsa düdüklü tencerede yaparsanız arkadaşlar o güzel bir kıvam veriyor düdüklü tencere. Daha iyi basınçla pişirdiği için daha güzel oluyor. Aklınızda bulunsun. Çok azıcık da zerdeçal böyle kaş, çay kaşığının ucuyla böyle güzel bir renk versin diye. Şimdi ağzını kapatalım. Birazcık tuz ilavesi yaptım. Karabiber, biraz da kırmızı biber ilavesi yaptım. Ağzını kapatalım. Şimdi çorbamız pişti. Üzerine bir de dedim ben nane yakalım. Gördüğünüz gibi robottan da geçirdim arkadaşlar. Şöyle kıvamı bu şekilde oldu. E bir de tadım yapalım bakalım nasıl olmuş. Şöyle kıvamını görmenizi istedim. Gayet güzel. Afiyet olsun.